Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ülke puanı sıralamasında ilk on sırayı paylaşan ülkelerin takımlarının sonuçlarına bakacağız. Bu ülkeleri inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Türkiye geçtiğimiz haftaki sonuçların ardından on dördüncü sıraya kadar yükselmişti. on birinci sıradaki Sırbistan bizim ilk hedefimiz tabii ki, ancak dokuz ve onuncu sıradaki Belçika ve Avusturya'ya ne kadar yaklaşabilirsek bizim için o kadar avantaj olacak. Çünkü on birinci sıradan katılan ülke ilk on sıradaki ülkelerin takımlarından herhangi birinin Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi kazanmasından dolayı on birinci sıradaki ülkenin takımı da direkt olarak katılım sağlayabiliyor. Ancak on ülke içerisine girdiğinizde böyle bir durumla karşılaşmıyorsunuz. Takımlarınız zaten direkt katılım hakkı elde etmiş bulunuyor. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ndeki çeşitli kulüplerin maçlarını inceleyeceğiz ve hangi ülke kaç puan kazanmış bunlara bakacağız. Birinci sırada İngiltere, ikinci sırada İspanya, Almanya, İtalya, Fransa, Hollanda, Portekiz, İskoçya, Belçika ve Avusturya'dan oluşuyor ülke sıralamasındaki ilk on kısım. Bu ülkelerin tümüne birlikte bakacağız. Videomuza başlamadan önce birkaç saniyenizi ayırarak hem videomuzu beğenebilir hem de kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizlere destek vermeniz çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ederiz. Bir ülkenin bir hafta oynanan maçlarda toplam kazanabileceği maksimum puan değeri iki bin. Ancak o ülkenin Avrupa kupalarına katılabildiği takım sayısına göre bu puan değişebiliyor. altıncı sırada bulunan Hollanda dört takımla temsil ediliyor ancak Avrupa şampiyonalarına beş takım göndermiş ve bir tanesi elenmiş. Bu sebepten dolayı bin altı yüz puan maksimum kazanabiliyorlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz ki kanalımızda da ülke puanı hesaplaması nasıl gerçekleşir bununla ilgili bir videoda bulabileceksiniz. Birinci sıradaki İngiltere yedi takımla temsil ediliyor. Üçüncü sıradaki Almanya sekiz takımla temsil ediliyor arkadaşlar. Sıralama böyle aşağı doğru ilerliyor. Şimdi tek tek bütün takımların sonuçlarını ve kazandığı puanları inceleyeceğiz. Birinci sıradaki İngiltere doksan beş bin iki yüz seksen dört puana yükseldi. Kazanmış olduğu bin sekiz yüz elli yedi puanla bu puanları bu takımların oynamış oldukları maçlarla kazandılar. Çok başarılı bir hafta geçirdiğini söyleyebiliriz İngiliz ekiplerinin. Şampiyonlar Ligi'ndeki dört temsilcisinden üç galibiyet getirdiler ülkelerine. İngiltere'den Liverpool Rangers deplasmanında yedi bir gibi ezici bir galibiyet alarak iki yüz seksen beş nokta yedi puan kazandı. Bunları yuvarlayarak söyleyeceğiz. Kopenhag deplasmanına giden Manchester City İngiltere'de tek puan kaybeden ekip oldu. yüz kırk iki nokta sekiz puanla bu haftayı kapattı Manchester City. Tottenham Frankfurt'u evinde konuk etti ve üç iki kazanarak iki yüz seksen beş puanı hanesine yazdırdı. Milan deplasmanına giden Chelsea iki sıfır galip gelerek iki yüz seksen beş puanı yine ülkesini kazandırmış oldu. Avrupa Ligi'nde Bodo Glimt deplasmanına giden Arsenal bir sıfırlık galibiyette iki yüz seksen beş puan kazandırdı yine. Avrupa Ligi'ndeki bir diğer temsilcileri Manchester United'da Omonia'yı konuk ettiği maçta bir sıfır kazanarak iki yüz seksen beş puanı ülke hanelerine yazdırmış oldular.
Konferans Ligi'ndeki tek temsilcileri West Ham United ise Anderlecht'i konuk ettiği maçta iki bir galip gelerek iki yüz seksen beş puanı da onlar ülkelerine kazandırmış oldu. İkinci sıradaki İspanya yeni puanıyla seksen dört bin dört yüz yirmi yedi ikinci sıradaki yerini koruyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki dört temsilcisi de berabere kaldı. İspanya'nın Atletico Madrid Kulüp Brugge'la sıfır sıfır berabere kaldı. Barcelona Inter'i konuk ettiği maçta üç üçlük beraberlikle ayrıldı sahadan. Shakhtar Donetsk deplasmanına çıkan Real Madrid doksan artı beşinci dakikada bir biri yakaladı ve beraberliği kopardı Shakhtar'dan. Dortmund deplasmanına giden Sevilla ise bir birlik beraberlikle ayrıldı. Her bir takım yüz kırk iki nokta sekiz puan kazandırmış oldu ülke hanelerine. Avrupa Ligi'ndeki iki temsilcisinden biri olan Real Sociedad Sheriff Tiraspol'ü konuk ettiği evinde üç sıfır kazanarak iki yüz seksen beş nokta yedi puanı ülke puanına eklemiş oldu. Bir diğer temsilcileri Real Betis ise Roma'yı bir birle evine uğurladı. yüz kırk iki nokta sekiz puanı da onlar hanelerine yazdırmış oldular. Avusturya Viyen deplasmanına giden Villarreal ise bir sıfır sonuçla ayrıldı oradan Konferans Ligi'nde ve iki yüz seksen beş nokta yedi puanı da onlar kazanmış oldular. Toplam bu hafta bin iki yüz seksen altı puan kazandı İspanya ekipleri. İngiltere ile aralarındaki makas biraz daha açıldı. Üçüncü sıradaki Almanya'dan beş temsilci bulunuyor Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar. Bunun sebebi şöyle. Geçtiğimiz sene Frankfurt'un Avrupa Ligi şampiyonu olarak Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkı elde etmesi. beş temsilcisinden Bayern Münih Victoria Pilsen deplasmanında dört iki kazandı ve iki yüz elli puanı hanelerine yazdırdı. Sevilla'yı konuk eden Borussia Dortmund sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldı ve yüz yirmi beş puan kazanmış oldu. Tottenham deplasmanına giden Frankfurt üç iki mağlup ayrıldı ve herhangi bir puan kazanamadı. Yine aynı şekilde Porto'yu konuk eden Bayer Leverkusen üç sıfır sahadan yenik ayrıldı ve ülke hanesine puan yazdıramadı. Celtic deplasmanına giden Red Bull Leipzig ise iki sıfırlık galibiyetle iki yüz elli puan kazandırmış oldu ülke hanesine. Avrupa Ligi'nde iki takımla temsil ediliyor Almanya. Birincisi Union Berlin, Malmö'yü konuk ettikleri maçta bir sıfır kazandılar. Nantes deplasmanına giden Freiburg ise yine UEFA Avrupa Ligi'nde dört sıfırlık galibiyetle ayrıldı Fransa'dan ve iki yüz elli puan da hanesine yazdırmış oldu Almanya'nın. Partizan deplasmana giden Köln ise Konferans Ligi'nde çok kötü başladığı sezona kötü devam ediyor. iki sıfır mağlup ayrıldılar ve ülkelerine herhangi bir puan kazandıramadılar. bin yüz yirmi beş puanla haftayı kapatıyor Almanya. yetmiş iki bin altı yüz altı toplam puana ulaşmış oldular ve üçüncü sıradaki yerlerini koruyorlar. Dördüncü sıradaki İtalya'ya geçiyoruz. İtalya'nın dört temsilcisi bulunuyor. Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz Napoli resmen destan yazıyor bu sene. Ajax'ı da dört iki mağlup ederek iki yüz seksen beş puanı ülke hanesine yazdırmış oldu. Inter Barcelona deplasmanında üç üçlük muhteşem maçla beraberlik puanı olan yüz kırk iki nokta sekiz puanı kazanmış oldu.
Maccabi Haifa deplasmanına giden Juventus sürpriz bir sonuçla iki sıfır mağlup oldu. Milan kendi evinde konuk ettiği Chelsea'ye iki sıfırla yenildi ve ülke hanesine Juventus gibi puan kazandıramadı. Real Betis deplasmanına giden Roma Avrupa Ligi'nde bir birlik beraberlikle döndü ve yüz kırk iki nokta sekiz puanı da onlar kazanmış oldular. Bir diğer temsilcisi Avrupa Ligi'ndeki Lazio konuk ettiği Sturm Graz'la iki iki berabere kaldı ve yüz kırk iki puanı da hanesine yazdırmış oldu. Başakşehir'in grubunda bulunan Fiorentina Hertz'i konuk ettiği maçta beş birlik skorla galibiyeti aldı ve iki yüz seksen beş nokta yedi puanı ülke hanesine yazdırmış oldu. İtalya için de çok başarılı bir hafta olduğunu söyleyemeyiz. Toplam bin puanla bu haftayı kapatıyorlar ve altmış altı bin üç yüz elli dört toplam puanı İtalya'nın dördüncü sıradaki yerlerini yine koruyorlar. beşinci sıradaki Fransa'ya geçiyoruz. Fransa iki takımla temsil ediliyor Şampiyonlar Ligi'nde. Paris Saint-Germain Benfica'ya bu haftada diş geçiremedi ve yüz altmış altı puanla ayrıldı bu haftadan. Marsilya Portekiz'e Sporting Lisbon deplasmanına gitti ve iki sıfır galip ayrılarak üç yüz otuz üç puanı hanesine yazdırdı. Avrupa Ligi'ndeki üç temsilcisinden Rennes, Dinamo Kiev deplasmanından bir sıfır galip ayrıldı. Fenerbahçe'nin grubunda biliyorsunuz Rennes üç yüz otuz üç puanla yine ülke hanesine bir katkıda bulunmuş oldu. Evinde Freiburg'u konuk eden Nantes dört sıfır mağlup ayrıldı ve puan alamadı. Temsilcimiz Trabzonspor'a konuk olan Monaco yine sahadan dört sıfır mağlup ayrılarak ülke hanesine bir puan yazdıramadı. Nice ise evinde konuk ettiği Slovacko'ya iki bir yenilerek yine ülke hanesine puan kazandıramamış oldu. Bu sürpriz bir sonuçtu ve beşinci sırada olan Fransa sekiz yüz otuz üç puan kazanarak bu haftayı elli dört bin altı yüz altmış dört puanla kapatmış oldu. Ancak şu ana kadar incelediğimiz ülkeler arasında en düşük puanı kazanan ülke olduklarını söyleyebiliriz. altıncı sıradaki Hollanda ile devam ediyoruz. Ajax bu sene hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde konuk oldukları Napoli'den dört gol yiyerek sahadan mağlup ayrıldı. Ajax, Avrupa Ligi'ndeki iki temsilcisinden P S V Eindhoven Zürih'i konuk ettiği maçta beş sıfır galip geldi ve dört yüz puanı ülke hanesine yazdırmış oldu. Bir diğer temsilcileri Feyenoord ise Midtjylland'ı konuk ettiği maçta iki iki berabere kalarak iki yüz puan kazanabildi. Apollon Limassol deplasmanına giden A Z Alkmaar Konferans Ligi'nde bir sıfır yenildi ve ülke hanesine puan kazandıramadan evine dönmüş oldu. altı yüz puan kazanmış oldu bu hafta Hollanda ekipleri ve elli iki bin beş yüz puanla bu haftayı tamamlamış oldular. yedinci sıradaki Portekiz ise Şampiyonlar Ligi'nde üç takımla temsil ediliyor. Porto, Benfica ve Sporting Lisbon. Porto Bayer Leverkusen deplasmanından üç sıfır galip ayrıldı ve üç yüz otuz üç puan kazanmış oldu. Paris deplasmanına giden Benfica yine başarılı bir sonuç aldı. yüz altmış altı puan kazandırdı ülkesine bir birlik beraberlikle. Marsilya'yı konuk eden Sporting Lisbon ise iki sıfır mağlup ayrıldı sahadan ve puan alamadan bu haftayı geçmiş oldular.
Saint Gilloise deplasmanına giden Braga ise sahadan üç üçlük sonuçla ayrıldı ve yüz altmış altı puanı hanesine yazdırdı UEFA Avrupa Ligi'nden. Toplam bu hafta altı yüz altmış yedi puanla kapatıyor Portekiz ekipleri ve elli bin iki yüz on altı puanla haftayı tamamlamış durumdalar. sekizinci sırada bulunan İskoçya Şampiyonlar Ligi'nde iki temsilci bulunduruyor. Celtic konuk ettiği Red Bull Leipzig'ten iki gol yiyerek sahadan mağlup ayrıldı. Rangers ise resmen Liverpool'a ezildi ve yedi bir sahadan mağlup ayrılmış oldular. Bir diğer temsilcileri Hertha ise Fiorentina deplasmanına gitmişti İtalya'ya. Konferans Ligi'ndeki bu mücadeleden beş birlik mağlubiyetle ayrıldı ve İskoçya bu hafta puan kazanamadan tamamlamış oldu. Belçika temsilcilerine bakacağız şimdi. dokuzuncu sıradaki Belçika bizim muhtemel rakiplerimizden. İnşallah bu seneyi on birinci sıraya kadar ilerleyerek tamamlayabilirsek önümüzdeki senelerde rakibimiz olacaklar. Şampiyonlar Ligi'nde Kulüp Brugge fırtınası esiyor zaten. Grup liderliği için mücadele ediyordu Kulüp Brugge. Atletico Madrid deplasmanından da yenilmeden ayrıldılar. Bu sene gruplarda namağlup ilerliyorlar. Onu söyleyelim. iki yüz puanı ülke hanesine kazandırdı. Saint Gilloise evinde konuk ettiği Sporting Braga ile üç üç berabere kaldı ve iki yüz puanı da ülke hanesine yazdırmış oldu. Djurgården deplasmanına giden Gent ise Konferans Ligi'nde dört iki mağlup ayrıldı sahadan. West Ham United deplasmanına giden bir diğer ekip Anderlecht ise iki bir mağlup ayrıldı ve ülke puanına herhangi bir katkı sağlayamadılar. Bu hafta dört yüz puan kazanabildi yalnızca Belçika ekipleri otuz dört bin dört yüz puanla haftayı tamamlıyorlar. onuncu sırada bulunan Avusturya ile ilk on ülkedeki takımları tamamlamış olacağız. Dinamo Zagreb deplasmanına giden Red Bull Salzburg bir birlik beraberlikle ayrıldı ve ülke puanına iki yüz puanlık bir katkı sağlamış oldu. Lazio deplasmanına giden Sturm Graz ise buradan bir beraberlik koparmayı başardı iki iki ile ve iki yüz puan da oradan geldi. Avusturya Viyen kendi sahasında Villarreal'i konuk etmişti ve bir sıfır mağlup ayrıldılar sahadan. Bu hafta toplam dört yüz puan kazanabildi Avusturya ekipleri otuz üç bin puanla bu haftayı tamamlamış oldular ve onuncu sıradaki yerlerini korudular. Video başında gösterdiğimiz genel tabloya Türkiye'yi de ekleyerek ve yeni puanlarla birlikte tekrar bakalım arkadaşlar. on dördüncü sırada bulunuyor biliyorsunuz. Bu hafta kazanmış olduğu iki bin iki yüz puanla Türkiye. Toplam puanımız ise yirmi yedi bin dokuz yüz. onuncu sırada bulunan Avusturya ile aramızda yaklaşık beş bin puan gibi bir fark bulunuyor. Ama Avusturya'nın bu hafta dört yüz puanla kapattığını düşünürsek bizim onlara yaklaşma olasılığımız oldukça yüksek. Ama aramızda bulunan Sırbistan'da tabii ki onuncu sırayı kovalayan ülkelerden bir tanesi. Umuyoruz ki temsilcilerimizin hem beşinci hafta hem altıncı haftadaki sonuçlarla birlikte ülke puanına daha fazla katkıda bulunup gruplardan lider çıkarak ekstra bonus puanlarla birlikte dokuz ve onuncu sıradaki ekiplere yaklaşmasını istiyoruz, bekliyoruz. Tek temennimiz bu yönde.
Tüm temsilcilerimize buradan başarılar dileyerek videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. İlk on sıradaki ülkelerin arasına girebilir miyiz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. İçtenlikle cevap vermeye çalışıyoruz tüm yorumlara. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmayı da lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.